Oktay Usta sen neler yapmışsın böyle? Efendim güzel bir çay saatleriniz için çörek hazırladım. Pratik ve kolay. Buyurun birlikte hazırlayalım güzel çöreği. Kıymetli seyircilerim, kahvaltılık çöreğimiz için malzemeleri sayıyorum. Lütfen video sonuna kadar takip edin. üç su bardağı unumuz var. Kaşık ile on iki kaşık ortalama. Birazcık maydanoz koyacağım. iki tane patates, bayağı büyükçe patates. Birer su bardağı süt, sıvı yağ. dört tane yumurta, iki yeşil, bir kapya biber, kaşar peyniri, beyaz peynir, sucuk, kabartma tozu, tuz ve taze soğandan oluşan kes, doğra, karıştır, ver fırına efendim e, çöreğimiz olacak. Bismillahirrahmanirrahim diyor. Önce patatesleri soyup ve rendeliyorum. Sevgiyle hazırladı. Kıymetli seyircilerim, iki tane patatesi rendenin iri yerinden rendeliyorum. Ee, şimdi kırmızı biber, yeşil biber, taze soğan, biraz maydanoz hepsini doğradım. Ee, son derece besleyici, vitaminli, kahvaltılarda, beş çayında her zaman, hatta çocuklarınızın beslenmesine de koyabileceğiniz güzel bir çörek tarifi olacak inşallah sizler için. Patatesin güzelliğine bakın. Subhanallah. Rabbim ne güzel nimetler veriyorsun. Efendim hemen üzerine doğramış olduğum malzemeleri alıyorum. Elini çabuk tut aşçım. Misafirler geliyor. Üzerine birazcık şöyle köy peyniri doğrayacağım. Ya da istediğiniz beyaz peynir, dolapta kalan e, peynir parçaları ne varsa hepsini değerlendirebilirsiniz bu çöreğin içerisinde. Bu çöreğin özelliği e, doğra, kat, karıştır, ver fırına çöreği kıymetli seyircilerim. Kahvaltılık bir çörek. E, efendim şimdi hemen buraya peyniri de aldım. Kıymetli seyircilerim, dört tane yumurtayı kırıyorum. Sucuk doğruyorum. Kabartma tozu, vanilya, süt, besleyici her şey var içerisinde. Lütfen video sonuna kadar takip edin. Hiçbir ayrıntıyı kaçırmayın. Yumurtaları kırıyorum sevgiyle. Bismillahirrahmanirrahim. Yumurtayı kırdık. Kaşar peynirini e, ve özür dilerim beyaz peyniri, sucuğu hepsini doğradım. Şimdi bir tatlı kaşığı tuz veriyorum buraya kıymetli seyircilerim. Bir paket kabartma tozu ver aşçım. Sevgimizi veriyoruz. Güzel düşünüyoruz. Sevdiklerimizi düşünüyoruz. Karabiber de kırıyorum. Karabiber de kırdıktan sonra şimdi bir bardak süt, bir bardak sıvı yağ. İkisini aynı anda dök aşçım. Bismillahirrahmanirrahim. Yiyenlere şifa olsun. Yavrularınızın beslenmesine de koyabilirsiniz. Beslenme çantalarında da çocuklar bunu soğuk soğuk yerler. İçinde patates, sucuk, e, peyniri, e, kıymetli seyircilerim her şey var bakın. Sütü, yumurtası, yağı, besleyici, vitaminli güzel bir çörek karışımı sizler için hazırlandı. İyice bir karıştırıyorum şöyle. Karıştırdıktan sonra un miktarı nedir? Şurayı bir görmek ister misiniz?
Kamerada görebiliyor muyuz? Tam yakın gördük mü? Bütün detaylarıyla. Çok güzel. Verdim sevgimi. üç su bardağı un veriyorum buraya. üç su bardağı unu verdim. Karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra e, kıymetli seyircilerim yağlanmış fırın tepsisine alıyor. Üzerine kaşar peynir rendesi yüz seksen derece fırının orta katın bir altına veriyoruz. Fırında sevgiyle pişiyor. Demleyin çayları, e, çabucak fırından çıkar kıymetli seyircilerim. Hadi bakalım aşçım, acele et. Evet efendim, şimdi fırına gitmeden önce çöreğimiz hemen e, yağlı kağıt serilmiş olan tepsiye yağlı kağıdı yağlıyoruz. Çünkü e, yapışmaz, yapışmasın, dilimler kolay ayrılsın diye. Şimdi kıvamını görelim. Oktay Usta bakalım nasıl hazırladın diyen seyircilerimiz varmış. Şöyle tutuyorum. Aslan pençesi yapıyor, tutuyor ve indiriyorum sevgiyle. İndir aşçım. Allah'ım ne güzel nimetler veriyorsun bizlere. Ya Rabbi sana hamdü senalar olsun. Ey güzel Rabbim. Evet efendim, şimdi bakın son derece kolay, besleyici, vitaminli, e, enfes bir çörek tarifi Oktay Usta'dan geliyor. Lütfen beğenilerinizi ve yorumlarınızı e, bekliyorum kıymetli seyircilerim. Evet, şuraya al aşçım. Hemen yağlanmış olan pişirme kağıdının üzerine çöreğimizi getiriyor, yayıyoruz. Yaydıktan sonra üzerine kaşar peynir rendesi ve e, yüz seksen derece fırına çöreğimizi gönderiyoruz. Lütfen takipte kalın. Geliyor Oktay Usta'dan tarifler. Saatimize bakıyoruz. Tam otuz dakika oldu. Fırının kapağını açıyorum. Sevgiyle, çörekle karşı karşıyayız. Allah'ım bu nasıl bir güzellik. Kıymetli seyircilerim bakın şu güzelliğe bakın. Çocuklar bu lezzete adeta bir ziyafet sofrası yaşayacaklar. Bayılacaklar güzel güzel böyle. Ne güzel yapmışsın anneciğim, ne güzel böyle sevgiyle pişirmişsin bizim için diyecekler. Evet, siz de diyeceksiniz ki yavrucuğum senin için özenle hazırladım. Sen benim için çok değerlisin diyeceksiniz. Efendim hemen çayımızı demledik kıymetli seyircilerim, çayımızı dolduruyoruz. Çöreğimiz servise hazır. Ee, ilk sıcaklığı çıkınca dilimliyorum. Dilimlenmiş şeklini de inşallah e, sizlerle paylaşacağım. Evet, istediğiniz tarifler varsa lütfen yorumlara yazın. Ailenizin aşçısı Oktay Usta'dan tarifler gelmeye devam edecek. Sizleri çok seviyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Buyurun sofraya.